Selam arkadaşlar. Path of Exile iki büyük canlı yayını yaptı. Erken erişimde olacak her şeyi bize gösterdi. Burada şimdi ben size bu bir buçuk saatlik canlı yayının olabildiğince özet halinde anlatmaya çalışacağım. Aşağıya zaten ben part part ayırdım. Tıklayaraktan da merak ettiğiniz yerlere bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle genel bilgileri verelim. Erken erişime girmek için supporter pack'ler yayınlandı. Bu supporter pack'lerden satın alırsanız girebileceksiniz. Erken erişime, erken erişim ücretsiz olmayacak ve oyun altı Aralık'ta çıkacak. altı Aralık'ta da oynamaya başlayacağız. Şimdi bu almanız gereken supporter pack'ler Path of Exile'in sitesinde direkt geldiğinizde var zaten. otuz dolardan başlıyor. Bu otuz dolarla alırsanız direkt giriş geliyor. Diğerlerini alırsanız üstüne ekstra skinler de veriyor, M T X'ler de veriyor. Ama bunu Steam'den alın. Steam'den alırsanız bunlar yarı yarıya daha ucuz. Mesela şu an bu otuz dolar. Burada Path of Exile iki sayfasına gelirseniz Steam'de bu on beş dolara gidiyor. Bu yirmi yedi, bu kırk altı. Direkt yarı yarıya daha ucuz. Alacaksanız Steam'den alın. Steam'de bölgesel fiyatlandırma var. Bu on beş dolarla aldıktan sonra zaten otomatik Path of Exile iki Steam'inize geliyor. altı Aralık geldiğinde de oynamaya direkt başlayacaksınız. Burada emin olmak istiyorsanız gelip gelmediğinden de Path of Exile profilinize girdiğinizde Path of Exile iki Early Access yeri var. Buraya tıklarsanız da girişiniz olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Mesela ben burada Steam'den aldığı için direkt Steam'den giriş yapmışım gibi gözüküyorum. Oynayabileceksiniz diye burada yazıyor. Ve ekstradan şunu da söyleyeyim. Eğer siz Steam'de oyunu hiç oynamadıysanız, mesela ben oyunu full client'te oynadım. Steam'de ben hiç oyuna girmedim. Steam'den oyunu almadan önce bu Manage Account kısmına girip Steam'inizi bağlayın. Önce bu işlemi yapın, sonra gidip satın alın. Yoksa satın alırsınız, Steam'e özel yeni bir hesap açar, oraya verir. Kendi hesabınıza key vermez. O yüzden önce gidip Steam'inizi bağlayın, sonra bu işlemi yapın. Bunlar aldıktan sonra zaten coin falan da veriyor. Ben bunun için daha ayrıntılı bir video yapacağım. Şu an sadece genel bilgileri veriyorum. O coinlerle işte hangi stepler almak lazım, ne nasıl almak lazım. Onlar için ben ayrıntılı başka bir video yapacağım. Burada genel olarak bunları bilseniz yeterli. Yani bunu aldığınız anda altı Aralık'ta direkt oyna oynamaya başlayacaksınız. Bunu bilseniz yeterli. Diğer bir olay da dört yüz seksen dolar harcadıysanız size key gelecek. Şu an daha onları dağıtmaya başlamamışlar. Bu iki hafta içinde dağıtmaya başlayacaklarmış. dört yüz seksen dolar ve üstüne harcadıysanız da Path of Exile bir oyunla onlar için key de yavaş yavaş dağıtılmaya başlayacak. Şimdi burada canlı yayında neler vardı onları inceleyelim. Burada bize başta klasları gösterdiler ki klasları zaten biliyorduk. Burada altı tane klas olacak. O altı klasın hepsini tek tek gösterdiler. Burada işte Monk karakteri var. Staff kullanıyor. Hızlı hızlı falan skill'ler atıyor. Alan skill'lere vuruyor. Warrior'ı gösterdiler. Klasik yakın dövüşçü karakteri. İşte kılıç kalkan olur. Çift el kalkan olur. Onları kullanabiliyorsunuz. Burada işte blok skill'ini falan gösteriyor. Sonra Ranger karakterini gösteriyor. Bu klasik bildiğimiz okçu karakteri. Farklı farklı bow skill'leri var. Onları kullanıyor. Ve Mercenary'yi gösterdiler. Mercenary elinde bir tane crossbow var. Bunu silah gibi kullanıyor. Böyle farklı farklı bir sürü mermisi var. Her şeyi sıkıyor. İşte patlayanını atıyor, shotgun'ını atıyor, sniper'ını atıyor. Farklı farklı mermi çeşitleri var. Necromancer'ı gösterdiler. Necromancer klasik bildiğimiz minyon karakteri. Bir sürü farklı farklı minyon var. Hepsini çağırıyor. Hepsini yönetiyor. Onlarla birlikte savaşıyor. Ve Sorcerer'ı gösterdiler. Sorcerer da klasik büyücü.
Lightning, Cold, Fire üzerine ustalaşmış bir sürü spell atan bir büyücü. Burada tabii şunu tekrardan söyleyelim. Yani burada karakterler var ama bu oyunda her class, her skill'i, her itemi kullanabiliyor. Yani illa büyücüyseniz büyücü skill'lerinizi kullanmanıza gerek yok. Her şeyi kullanabiliyorsunuz. Bu oyunda da öyle bir özgürlük var. O da aklınızda bulunsun. Burada skill sistemini gösteriyor. Burada işte ana skill'leriniz var ve bunlara support skill'leri bağlıyorsunuz. Bu support skill'leri de kullandığınız skill'i güçlendiriyor. Mesela burada Lightning Rod skill'i var. Bu yere mesela bir tane Lightning alanı bırakıyor. Okçu skill'i bu. Attığınızda yerde bir Lightning alanı oluşuyor. Eğer buna işte bunu bağlarsanız iki tane alan oluşuyor. Bunu bağlarsanız alan bir tane oluyor ama alanı büyüyor. Bu şekilde bu şekilde kullandığınız skill'leri modifiye edebiliyorsunuz. İşte bunların ikisini de bağlayabilirsiniz. Hep iki tane atıp ikisini de alanı büyücü olacak şekilde. O şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Burada bu sistemi gösteriyorlar. Bu şekilde de bir tane skill'i beş tane farklı şekilde modifiye edebiliyorsunuz. Ve burada her skill'inizi aynı şekilde beş kere modifiye edebiliyorsunuz. Burada tek dikkat edeceğiniz şey bir tane support gem'i sadece tek bir skill'de kullanabiliyorsunuz. Yani buna multiple projectile bağlarsanız diğer skill'inize bağlayamıyorsunuz. O aklınızda bulunsun. Şimdi burada pasif ağacını gösteriyorlar. Klasik Path of Exile'in pasif ağacı bayağı büyük. İşte karakterlerin farkı burada ortaya çıkıyor. Karakterlerin hepsi farklı bir yerden başlıyor. İşte Monk karakteri mesela buradan başlıyor. Başladığı yerde attack damage puanları var mesela. Staff puanları var. Seni biraz onları oyna diye sana yönlendiriyor. İşte başta o kadar çok karışık olmuyor. Minyon oynuyorsanız minyon damage puanlarını veriyorsunuz. O şekilde ilerliyorsunuz. Ki bu skill ağacını zaten gold'la geri alabiliyorsunuz. Çok rahat değişiklikler yapabiliyorsunuz. Şimdi skill ağacında şöyle bir olay var. Burada fark ettiyseniz silah bir var, silah iki var. Bu oyunda şunu yapabiliyorsunuz. Bir elinize silah alıp diğer silahı arkanızda tutabiliyorsunuz. O silah böyle aktif olmuyor. Full arkada duruyor. Ama silahlara skill atayabiliyorsunuz. Bakın mesela burada bir tane fire skill'i var. Bir tane lightning skill'i var. Sizin asıl silahınız fire damage veriyor. Bu skill'i ona atıyorsunuz. Arkadaki silah ise lightning damage veriyor. Bu skill'i de ona atıyorsunuz. Bunun direkt atama menüsü var skill yerisinde. Ve siz bu skill'e bastığınızda otomatik fire vuranla skill atıyor. Buna bastığınız anda da otomatik arkasından silahı çekiyor. Lightning damage silahıyla saldırı yapıyor. Yani böyle iki farklı damage üzerine de gidip iki silah kullanabiliyorsunuz ve otomatik değişiklik yapıyor. Bunun skill ağacında da olayı var. Skill ağacında yaklaşık yirmi dört yirmi beş tane puanı hikayedeki bossları keserekten gelen skill puanlarını ikinci silah için kullanabiliyorsunuz. Normalde skill ağacınız böyle mesela şu kırmızı yer fire damage puanları var. İkinci silahı seçip verdiğiniz puanları da lightning'e veriyorsunuz. O ikinci silah mesela lightning damage için diyelim. İkinci silaha geçtiğiniz anda otomatik bu skill'leri de kullanmaya başlıyor. Yani skill ağacında bunları otomatik elde ediyor. Yani bu şekilde de iki farklı skill'i tek build'de kullanabiliyorsunuz. Bunu mesela yakıncı karakterde de yapabilirsiniz. Mesela bir elinize çift el olur. Çift el silahla vurursunuz. Arka tarafta kalkan ve tek el silah kullanırsınız. Mesela blok yapmanız lazım. Bir anda kalkana geçersiniz. Defansif puanlara verirsiniz o ikinci silahta da. Bir şey bloklamanız gerektiğinde anında o skill'e geçebilirsiniz. Skill ağacında böyle çok güzel bir olay var. Burada itemler çok klasik. Burada işte bir itemimiz var. Rare oluyor, normal oluyor, magic oluyor veya unique oluyor. İşte rare itemde altı tane mod olabiliyor falan. Bunları biz craft currency'lerle oynama yapabiliyoruz. Burada bir de itemlerde soket yeri eklemişler. Mesela bu kafalıkta soket yeri var. O soketlere de bu rünleri koyuyorsunuz. Bu rünler de ekstra özellik sağlıyor. Mesela armor'a koyarsanız cold resist veriyor ama silaha koyarsanız damage veriyor. Bu Da oluyor bu jewel yerleri. Bu şekilde bu şekilde ekstra stat da ekleyebiliyorsunuz kullandığınız itemlere. Burada küçük itemlere, yani işte kafalığa, eldivene ve ayakkabıya bir tane soket yeri oluyor. Body armor'u ve çift el silahlara ise iki tane soket yeri oluyor. Şimdi geldik Ascension kısmına. Bu kısım çok önemli çünkü Path of Exile'da şu an altı karakter var. Hepsinin bir de iki tane alt class'ı olacak. Normalde üç tane bu arada bunlar. Şu an Early Access'te iki tane var sadece. Zaten karakterleri toplam on iki tane. Onların da sadece altı tanesi var. Yani en son oyun bittiğinde toplam otuz altı tane farklı karakter olacak. Şu ansa on iki tane farklı karakter var. Bu karakterleri çok önemli bu arada bu alt class'lar. Yani şöyle düşünmeyin. Asıl benim karakterim Witch. Alt class'ı şöyle pasif veriyordur gibi düşünmeyin. Alt class'ı komple karakteri değiştiriyor. Yani aslında Witch önemli değil. Bu alt class önemli. Siz oynarken ben Witch build'de oynuyorum demeyeceksiniz. Witch'in alt class'ın ismini söyleyerekten oynuyorum diyeceksiniz. Çünkü o derece karakteri değiştiriyor. Mesela Sorcerer karakterinin iki tane alt class'ı var. Bir tanesi Chronomancer, bir tanesi de Stormweaver. Ve bu Ascendancy'leri aldığınızda bu karakterlerin özel skill ağacı da oluyor. Zaten bu skill ağacı da komple değiştiriyor oyunu. Mesela bu Chronomancer'ı aldığınızda oyunu direkt durdurabiliyorsunuz. Böyle oyunu durdurma özelliği geliyor. Bütün karakterler, her şey duruyor. Siz hareket edebiliyorsunuz. Zamanı geri sarabiliyorsunuz. Bir anda böyle üç dört saniye önceki halinize ışınlanabiliyorsunuz. Böyle bayağı değişik bir karakter yapabiliyorsunuz. Veya ben elementler üzerine gideceğim derseniz bu Stormweaver karakteri üzerine gidebiliyorsunuz. Normalde düşmana şok bir kere birikebiliyor. Bununla birlikte ikinci şoku atabiliyorsunuz. Bütün vurduğunuz damage'ler şok atma şansı geliyor. Spelllerle crit vurduğunuzda ekstra başka bir skin atılmasını sağlıyor falan. Böyle böyle element üzerine daha hakim bir karakter yapabiliyorsunuz. Veya bu işte Chronomancer'la çok daha değişik bir oynanışa sahip olabiliyorsunuz. Warrior'da da bir tane Warbringer var. Bir tane de Titan var. Bu Warbringer biraz daha minyonlar üzerine gibi, işte totem çağırıyor. Ancestral totem, işte yanına böyle hayali bir kurt çağırıyor falan. O tarzda bir oynanışı var gibi. Bu Titan karakteri ise tam böyle direkt yakıncı dövüşçü karakteri gibi. İşte düşmanlara vurduğunuzda slam karakteriyle bu slam alan vuran yavaş skill'ler, melee, melee skill'ler, yani vurduğunuzda ekstradan böyle patlama olmasını sağlıyor. Düşmanlara vurduğunuzda otomatik stun yemesini falan sağlıyor. Stun'lı düşmanlara karşı daha fazla vuruyorsunuz falan. Bu mesela tam böyle yakıncı dövüşçü karakteri gibi bu Titan class'ı. Warbringer ise şu an gösterdikleri şeyler biraz daha böyle yanına minyon çağırıp onlardan güç alıyormuş gibi bir oynanışı var. Ranger'da iki tane var. Bir tanesi Deadeye, bir tanesi Pathfinder. Deadeye tam okçular için, işte ekstra projectile atmanızı sağlıyor. Accuracy ile hiç işiniz olmuyor. Normalde accuracy kasmanız gerekiyor atak skill'lerinde attığınız skill'in değmesi için. Ama direkt onu kaldırıyor. Attığınız her şey otomatik düşmanlara değiyor. İşte Tailwind veriyor. Tailwind böyle vurdukça atak speed, cast speed falan veriyor. Böyle tam okçu üzerine gitmek isterseniz bu Deadeye karakteri var. Bu Pathfinder karakteri ise flasklar üzerine, poison üzerine. Yani sizin flasklarınızdan güçleniyor. Ekstra böyle flask skill'leri falan atıyor ve poison attığınız poison'ları daha güçlü olmasını sağlıyor. Şimdi Witch karakteri de, yani bu minyon karakteri de ikiye bölünüyor. Bir tanesi Blood Mage, bir tanesi Infernalist. Blood Mage çok değişik, böyle canınızdan fedakarlık yapıp skill atmanızı sağlıyor. Böyle biraz daha Energy Shield üzerine bir büyücü karakteri yapmak gibi bir şey oluyor bunda. Bu Blood Mage yaparsanız. Infernalist'te ise şekil değiştirip direkt böyle şeytan haline falan dönüşebiliyorsunuz. Burada özel bir tane minyon veriyor. Onu çağırıp onu kullanabiliyorsunuz falan. Bu Infernalist biraz daha böyle vampir gibi ve summoner gibi şeklinde bir karakter oluyorsunuz. Monk karakteri iki tane var. Bir tanesi Invoker, bir tanesi Acolyte of Chayula.
Bu Invoker karakteri tam böyle klasik yakın dövüşçü, elemental vuran karakter gibi. Cold damage'ınızı daha çok arttırabiliyorsunuz. Melee ile crit vurduğunuzda özel bir skill atıyor. Burada bu vurduğunuz damage'ın hepsini lightning damage falan olarak alabiliyorsunuz. İşte burada Unbound Avatar veriyor. Her attığınız ailment stackleniyor, stackleniyor, stackleniyor. Tam yüz olduğunda ekstra damage kazanmanızı falan sağlıyor. Böyle tam böyle yakın dövüşçü, elemental vurayım, o tarz bir karakter Invoker'da oluyor. Bu Acolyte of Chayula ise bunda çok acayip olaylar var. Bunda ekstra bir tane resource geliyor. Böyle spiritiniz gidiyor. Onun yerine Darkness diye bir şey geliyor. O Darkness'a göre ekstra özellikler kazanıyorsunuz falan. Bu bildiğiniz tamamen çok ayrı bir kendi başına bir karakter olmuş. Ama verdiği özellikler bayağı fena. İşte Leech direkt instant oluyor. Chaos resistinizi arttırıyorsunuz falan. Darkness'a göre ekstra özellikler kazanıyorsunuz. Bu acayip bir class gibi duruyor. Bunun kendi özel çok olay olacaktır. Klasik bir Monk karakter oynamak istiyorsanız da burada Invoker karakteri duruyor. Son olarak da Mercenary iki tane var. Gambling Legionnaire ve Witch Hunter. Bu Witch Hunter karakterinde böyle kendi özel skill'leri var bunda. Burada mesela bir tane skill veriyor Sorcery Ward diye. E, etrafınızda kalkan oluşuyor ve bu kalkan size gelen elemental damage'dan falan koruyor. Öldürdüğünüz düşmanlar direkt patlayıp etrafa damage vurmasını falan sağlıyor. Bu Decimating Strike dediği düşük bir şansla düşmanı direkt yüzde otuz canına vurabiliyorsunuz. Mesela boss'ta olduğunuzu düşünün. Boss'un böyle çok fazla canı var. Bu şansı şu an kaç daha söylemediler ama belli bir şansla direkt çat yüzde otuz canı gidiyor. Yani arda arda üç kere geldi, direkt ölüyormuş gibi düşünebilirsiniz yani. Buradaki Gambling Legionnaire karakteri ise bu biraz daha değişik bir karakter. Yani üç tane skill yeri veriyor. Skill gemlerinize quality veriyor. İşte soket yerlerinize göre ekstra özellik veriyor. Skill'lerin ve itemlerin işte istedikleri attribute gereksinimini kaldırıyor. Bu biraz değişik bir karakter. Yani böyle hiç şeyle bir alakası yok. İşte böyle mercenary ile silahla falan bir alakası yok. Genel olaraktan değişik statları var. Tabii hepsini göstermediler bize. Bunun daha değişik olayları da vardır. Yani şu an gördüğümüz yerlerde böyle çok O P bir şey yok. Daha çok değişik şeyler var. Asıl tüm skill ağacını gördüğümüzde de hepsini orada anlarız. E, bu Ascendancy'lerin hepsini burada videoyla gösteriyor bu arada. Ben size tek bir resimde toplu olaraktan göstermek için orada resimden tek tek anlattım. Tek tek böyle videolarını da izlemek istiyorsanız burada gösteriyor hepsini. Mesela işte Chronomancer burada zamanı durduruyor. Bakın böyle bütün düşmanlar donuyor. Onları falan buradan videosunda izleyebilirsiniz. Şimdi peki bu Ascension'ı nasıl alacağız? Bunu almak için de iki tane yöntem var. Bir tanesi Sanctum, diğeri Ultimatum. Sanctum dediğimiz olay böyle bir haritası var. Bunların hepsi oda oda ilerliyorsunuz. Bu odalarda bazısında işte canavar kesme görevi oluyor. Bazısında hayatta kalma, bazısında boss kesme, bazısında işte tuzaklardan kaçma falan filan, o şekilde odalar oluyor. Siz bunlardan ölmeden ilerlemeye çalışıyorsunuz ve en sona gelirseniz en sonunda boss var. O boss'u kesip Ascendancy'nizi alıyorsunuz. Buraya girmek için de key gerekiyor bu arada. O key'ler de işte düştükçe gelip gelip bunu yapıp puanlarınızı tamamlayabiliyorsunuz. Burada ekstra ölebiliyorsunuz bu arada. Hani canınız gitmese bile ölebiliyorsunuz. Burada Holy Water diye ekstra bir resource var. Kaynak var. O kaynak biterse direkt ölüyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Onu da işte doldurmaya çalışıyorsunuz. Burada işte şelale yerleri var. Orada mesela o Holy Water dolduruyorsunuz. Daha fazla yapabiliyorsunuz. Diğer bir yöntem de Ultimatum. Burada on dalga savaş veriyorsunuz. İşte ilk dalgada size bir ödül veriyor. üç tane de kötü özellik var. Bunlardan birini seçiyorsunuz.
Sonra bunda başarılı olursanız ikinci dalga geliyor. Orada yine bir ödül veriyor. Yine üç tane kötü özellik veriyor. Kötü özellikler böyle her seçtiğinizde birikiyor bu arada. Birike birike gidiyor. Ödüller de birikiyor. Bir yerden sonra isterseniz çekilebiliyorsunuz veya sonuna kadar gidebiliyorsunuz. Burada tam nereye kadar gidersek Ascendance geliyor onu anlamadım. Bir yerde boss geliyor tarzı bir konuşma yaptı. Onu tam anlamadım. Ama işte buradan da Ascendance'imizi alabiliyoruz. Buraya da aynı şekilde özel itemim var. O düşünce girebiliyoruz. Düşünce de gidip bunu yapabiliyoruz. Bu Ultimatum'un arenası da böyle kocaman bir arena. Buradaki canavarları kesip diğer bölgeye geçmeye çalışıyoruz. Bunda mesela bütün düşmanları öldürme görevi var. Hepsini öldürüyor. İşte bunu yine hayatta kalma olanı falan vardır. Ve o şekilde de Ascendance'leri alıyoruz. Şimdi Path of Exile iki ilerlemesi nasıl olacak? Burada Path of Exile ikide şu an üç act var. Yani Act bir, Act iki, Act üç var. Normalde dört, beş, altı da var ama daha bunlar yapmamışlar. Yani hazır değil. Bir de Endgame var. Şimdi biz üç act'te oynayacağız. kırk beş level'da bitecek yani o civarda. Endgame ise altmış beş level civarında başlıyor. Bu arada ne yapacağız? Bu arayı doldurmak için şöyle yapmışlar. üç act'i bir daha koymuşlar. Yani ilk üç act'i bitireceğiz. Son boss'u keseceğiz Act üçün. Act birden bir daha başlayacağız. Orası tabi leveli falan artmış olacak. Bir daha oynayacağız. Act üçün boss'unu tekrar kestiğimizde Endgame'e geçeceğiz. Şimdilik bu şekilde yapmışlar. Sonra Act dört, Act beş, Act altı eklediklerinde de onları yapıp ilerleyeceğiz. Şimdilik bu şekilde olacak. Yani üç act'te oynayacağız. üç act'te bir daha oynayacağız ve Endgame'e geçeceğiz. Ve şimdi geldik asıl olaya. Endgame'e. Path of Exile ikide bize hiç Endgame'den bahsetmemişlerdi. Ama bahsetmemelerinin bir sebebi varmış. Çok mükemmel bir endgame yapmışlar. Burada şu an gördüğünüz şey bir endgame haritası bu. Ve bu harita sonsuza doğru gidiyor. Bu haritanın mantığı şu. Siz bir yerden başlıyorsunuz. Mesela buradan başlayacaksınız. Tier'ini siz belirliyorsunuz. Taşlar var. İşte tier bir taş, tier iki taş. Bu tier on altıya kadar gidiyor. Giriyorsunuz. altı tane portalınız var. Burayı yapıyorsunuz. İşte sonunda boss var. Kesiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Sonra ilerleyeceğiniz yeri seçiyorsunuz. İsterseniz buraya ilerleyebilirsiniz. İsterseniz buraya işte bağlı olduğu yere gidiyorsunuz. Bu şekilde bu şekilde bağlı olan yerlerde ilerleye ilerleye açılıp gidiyorsunuz. Bu mapleri yine map device'ımızdan açıyoruz. Burada map device'a tıkladığınızda mesela burada Waystone diyor. Bu bunu mesela tier bir açacak mesela şuraya. Koyuyor. Tier bir map açılıyor burada. Ve altı tane portalınız oluyor. altı portalda map'i tamamlamaya çalışıyorsunuz. Map'te ölürseniz bu arada o orası kapanıyor. Oradan ileriye gidemiyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Burada maplerde tabi bayağı mekanik eklemişler. Önce basit mekanikleri gösteriyor. İşte burada mesela shrine var. Bu canavarları kesip buna tıkladığınızda işte buff kazanıyorsunuz. Daha hızlı koşmanızı sağlıyor. Bu mesela işte patlayıcı şeyler atıyor. Bu şekilde klasik shrine mekaniği var. Diğer mekanik Strongbox, çok basit mekanik. İçinden canavarlar çıkıyor. Öldürüyorsunuz. Hepsini öldürürseniz loot'unu alıyorsunuz. Çok klasik Strongbox mekaniği. Diğer mekanik Essence. Bu Essence'i eklemelerini bek- beklemiyordum ama Path of Exile iki eklemişler. Böyle hapsolmuş canavarlar var. Hapsolmuş canavarları serbest bırakıp öldürdüğünüzde size Essence atıyor. Bu Essence'leri de craft için kullanıyorsunuz. Ve bu craft olayı da bayağı güzel bu arada. Yani güzel item craftlamak için bu Essence'ler çok önemli. Mesela burada gösteriyor.
İteminize diyor bir tane cold modifier ekler diyor. Hop, otomatik cold resist geldi. Çok avantajlı olduğu yerler var. Mesela ayakkabıdaki tek cold modifier cold resist. Sizin cold resist'e ihtiyacınız var. Ayakkabıya da bunu bastığınızda kesin cold resist gelecek. Bu şekilde mesela bazı itemleri çok rahat craftlayabilirsiniz. İşte mesela aynı şekilde fire resist, lightning resist, movement speed. Mesela ayakkabıdaki tek speed olan şey movement speed. Bastığınız anda kesin bunları getirebilirsiniz. Yani bu essence'ler inanılmaz önemli olacak. Ve bunları ard arda basabiliyorsunuz bu arada. Mesela şu an burada örnek gösteriyor. Hop, life modu mesela altmış yedi life ekledi. Bir daha ekledi. Stun geldi. Bu biraz kötü. Bir daha ekledi. Bu şekilde bu şekilde mesela bütün itemi doldurdu. Ben eklemesini hiç beklemiyordum Essence'in ama çok daha güzel şekilde eklemişler oyuna. Bu girdiğiniz map'leri de craftlayabiliyorsunuz bu arada. Klasik zaten güçlendirebiliyorsunuz. Bunları güçlendirdiğinizde işte canavarlar güçleniyor ama aldığınız loot da artıyor. Hem daha fazla bunlardan düşürüyorsunuz hem de normal lootlar daha fazla oluyor. Burada bir de atlas ağacı var. Bu atlas ağacı farklı yapmışlar bu arada. Şimdi burada otuz puan verebileceğiniz bir tane genel bir atlas var. Bu atlasta işte Strongbox puanlarına verebilirsiniz. Bu Shrine puanlarına, Essence puanlarına veya map'lerin daha fazla düşmesi üzerine falan puanlara verebilirsiniz. Yani biraz daha genel mekanikleri var. Bir de fark etseniz burada köşelerde ekstra bir ağaç var. Bu köşelerdekiler de ise endgame mekanikleri. Mesela bu bridge mekaniği. Bu bridge mekaniğini yaptığınızda buraya puan veriyorsunuz. İşte yukarıda Expedition var. Şimdi biraz anlatacağım. Onların kendine özel bir ağacı var. Genel şeyler içinse genel bir atlas ağacı var. Şimdi burada endgame mekanikleri de şöyle. Bunlardan bir tanesi bridge. Bridge çok basit mekanik. Map'te bir tane el oluyor. O elin üstünden geçiyorsunuz. O el böyle açılmaya başlıyor. Giderek açılıyor, açılıyor ve açıldıkça canavar çıkıyor. Açıldıkça canavar çıkıyor. Bunları kesiyorsunuz ve bir yere sonra kapanıyor. Çok basit bir mekanik ama kendi içinde bir sürü özel içeriği var. Bunda mesela Splinter düşüyor. O Splinter'ları birleştirip birleştirip kendi özel bölgesine giriyorsunuz. O bölgesinde özel canavarları var. İşte farklı farklı bridge türleri var. Her bir için kendine özel boss'u var falan. Kendi içeriğinde bayağı bir ayrıntısı var. Ama map'te ise normal klasik canavar kesme üzerine bir mekanik. Şimdi burada şöyle de bir olay var bu maplerde. Burada kuleler var. Bu kulelere bu taşları koyabiliyorsunuz. Bu taşlar da mekanik taşları. Mesela şu an bridge taşını koyacak. Bu bridge taşını koyduğunda etrafındaki maplere bridge ekliyor. Mesela koydu. Influence dedi. Buraya mesela bridge geldi. Buraya bridge geldi. Yani bu yapacağınız maplere mekanik ekleyebiliyorsunuz. Mesela şu map şu an boş. Gireceksiniz, sadece boss var. Ama mesela bu map'te üç tane endgame mekaniği var. İşte bu kulelere bu taşları koyup bu maplere istediğiniz endgame mekaniklerini ekleyip farmlayabileceksiniz. Bu da bayağı güzel bir sistem olmuş. Zaten kuleler de böyle hep yan yana bu arada. Yani buna koyup buna koyup buna koyup ortak mapleri yapabiliyorsunuz. İşte burada mesela üç tane deck gelmiş, burada iki tane deck gelmiş falan. Bu şekilde bu şekilde bir map'e bir sürü mekaniği koyabiliyorsunuz. Ve burada bridge splinter'larını biriktirirseniz bridge stone'a dönüşüyor. O bridge stone'u koyduğunuzda burada özel arenası geliyor. Bu özel arenasında da bu süre bitmeden en sona ilerlemeye çalışıyorsunuz. İşte burada gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve en sonunda boss'u oluyor. Ve buradaki özel boss'a savaşıyorsunuz. Bunu kestikten sonra da kendine özel itemleri var. Sadece buradan alabileceğiniz. Onları alıyorsunuz ve bu şekilde bunu tekrarlayabiliyorsunuz. Bunun tabii kendine özel unique itemleri bayağı bir var. O istediğiniz gelinceye kadar da bunu farmlayabiliyorsunuz. Burada Breach'te şöyle de bir olay var. Burada katalist düşüyor. Bu katalistler de yüzüklerinize, amulete ve kemere quality basmaya yarıyor.
Quality de şöyle oluyor. Mesela bunda life quality'si basarsanız itemdeki life modlarını arttırıyor. Yani yüz can var. yirmi quality bastığınız yüz yirmi oluyor. O şekilde istediğiniz modları bufflayabiliyorsunuz. Ve bu Breach'ten özel yüzükler geliyor. Onlara elli quality basabiliyorsunuz. Çok daha güçlü yüzükler yapabiliyorsunuz bu Breach'ten gelen yüzüklerle. Diğer endgame aktivitesi Ritual. Ritual biraz daha basit mekanik. Böyle yuvarlak bir alanda düşmanlarla savaşıyorsunuz. Bütün düşmanları öldürdüğünüzde bitiyor. Bunlar işte map'te üç tane oluyor, dört tane oluyor, beş tane oluyor. Ve bu düşmanlardan burada tribute topluyorsunuz. Ve topladığınıza göre bu marketten alışveriş yapabiliyorsunuz. İşte bu markette giderek açılıyor. Başta bir tane yaptığınızda hepsini göstermiyor itemlerin. İşte ikincisini, üçüncüsünü falan yaptığınızda giderek açılıyor ve bütün itemleri görüyorsunuz. Ve bu en baştaki item biraz daha değerli oluyor genelde. Ve burada da farklı farklı ödüller alabiliyorsunuz. İşte burada currency'ler var, itemler var. Farklı farklı ödüller var. Burada mesela omenler var. Bu omenler de craft yapmakta kullanılıyor ve bayağı güzel bunlar. Mesela şöyle işe yarıyor. Bunu envanterinize alıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sonra Exalt Orb attığınızda sadece prefix ekliyor mesela. Normalde Exalt Orb iteme bir tane rastgele mod ekleyecek. Ama bununla birlikte sadece prefix eklemesini sağlıyor. İşte iki tane eklemesini sağlayan var Exalt'ın normalde bir mod ekleyecekken. Böyle böyle craft'ınızı kolaylaştıran şeyler yapabiliyorsunuz. Diğer bir endgame mekaniği Delirium. Klasik aynanın içinden geçiyorsunuz. Etrafa sis yayılıyor. Bu sis ileriye doğru ilerliyor ve bu sis bitmeden önce canavar kesip bu ödül barını doldurmaya çalışıyorsunuz. Bu ödül barı doldukça doldukça güçleniyor. Daha iyi ödüller atıyor. Buranın kendine özel olayı ise Distilled Iron'lardan atıyor. Bu iron'larda anoint yapmanızı sağlıyor. Burada mesela üç tanesini koyup amuletinizi koyduğunuzda skill ağacındaki bir tane puanı amuletinize ekliyor. Normalde mesela siz skill ağacının sağ tarafındasınız ama sol tarafında bir tane puan var. Çok iyi diyelim. Bunlar sayesinde onu amuletinize ekleyebiliyorsunuz. Bu işlemi bu arada maplere de yapabiliyorsunuz ve maplere yaptığınızda Delirium'un etkisini arttırıyor. İşte Delirium'un daha güçlü olmasını sağlıyor. Daha iyi ödül atmasını sağlıyor. O şekilde Delirium'u da bufflayabiliyorsunuz maplerdeki eğer map'e basarsanız. Sonraki mekanik Expedition şöyle çalışıyor. Bu gördüğünüz alan Expedition alanı. Buraya patlayıcılar koyuyorsunuz. Sonra patlatıyorsunuz. O patlatıcılara canavar çıkıyor, ödül çıkıyor işte. O canavarları öldürüyorsunuz, ödülleri topluyorsunuz ve o şekilde ilerliyorsunuz. Burada işte dört farklı N P C'si var. Her N P C'nin kendine özel olayı var. İşte bir tanesi craft yaptırıyor. Bir tanesi itemlerle gamble yapmanızı sağlıyor. İşte bir tanesi malzeme veriyorsunuz, size currency veriyor falan. O şekilde yaptığınız mekanik. Bu mekanik bayağı eğlencelidir. Benim Path of Exile birde de en sevdiğim mekaniklerden biridir bu. Bunun da böyle kendine özel arenası var. Logbook dediğimiz. O logbook'ta da bütün bir map'te bu expedition oluyor. Yani kocaman map. yirmi beş otuz tane patlayıcı yerleştiriyorsunuz ve o şekilde yapıyorsunuz. Bu mekanik de gayet güzel, eğlenceli bir mekaniktir. Ve sonradan burada iki tane daha mekanik gösteriyor. Endgame Trial dedi. Bu Trial dedi de bu Sanctum ve Ultimatum vardı ya Ascendancy yapmak için. Onların endgame versiyonu. Yani bu hikayede Ascendancy için yaptığımız biraz daha basit versiyonu. Bunlar artık daha tam böyle gelişmiş endgame hali olmuş. Daha da ilerletilmiş versiyonları. Ve bunların tabii hepsinin kendine özel boss'ları var. Hepsinin kendine özel loot'u var.
Burada işte mesela Ultimatum'dan Vaal Orb geliyor. Vaal Orb iteme bastığınızda itemi corrupt yapıyor. Yani daha fazla craft yapamıyorsunuz üstünde. Ama ekstra özellikler ekliyor. Mesela normalde mesela Body Armor'da iki tane soket var. Vaal Orb'la şansınızda üçüncü yerde gelebiliyor. Bunu unique itemlere de basabiliyorsunuz. Ama unique itemlere basarken dikkat edin. Unique itemi yok edip rare iteme çevirebilir. O da aklınızda bulunsun bu Vaal Orb'la. Ve son olarak burada Pinnacle Boss da varmış. Yani en son bir tane Uber Boss da varmış. Bu boss için işte farklı farklı küçük bosslar var. O küçük bossların hepsini kesip key alıyorsunuz. Toplam üç farklı key var. Her key içinde üç dört farklı boss var. Yani bir dokuz on tane boss var. Onları kesiyorsunuz. Key'leri topluyorsunuz ve ondan sonra girip bu Uber boss'la savaşıyorsunuz. Tabi bu Uber boss hakkında bir şey söylemedi. Yani e, sürpriz olsun dedi. Onu kendiniz görürsünüz dedi. Ama Uber boss da varmış bir tane. Zaten küçük bosslar bir sürü var. Böyle kendi özel yapı tasarlanmış. En son bir de böyle Uber Endgame boss'u varmış. Ve Path of Exile ikide olan şeyler bu şekilde. Yani kısaca özetlemek gerekirse burada neredeyse oyundaki her şeyi eklemişler. İşte başta üç tane act'te oynayacağız. Sonra üç act'te bir daha oynayacağız ve endgame'e geçeceğiz. Burada karakterlerden altı tanesi var. Hepsinin iki tane alt class'ı var. Yani şimdilik on iki tane karakter var. Bu sonradan otuz altıya kadar çıkacak. Endgame neredeyse komple var. Yani map sistemi var, mekanikler var, küçük mekanikler var, büyük mekanikler var, craft mekaniği var, endgame bossları var, endgame uber boss'u var. Endgame neredeyse hepsi var. Eksik olan yerler üç tane hikaye kısmı eksik, karakterler eksik. Bir de Ascendance almak için bir seçenek daha varmış. Onlar eksik. Yani büyük bir oyun bizi bekliyor altı Aralık'ta. Ve dediğim gibi almak isterseniz de on beş dolara Steam'den alabiliyorsunuz şu anda. Ben burada özetlemeye çalıştım ama ne kadar özetleyebildim bilmiyorum. Yani bir buçuk saatlik bir canlı yayında çok şey gösterdiler ki oyunda gördüğünüz gibi çok büyük bir oyun. Ben burada açıklanan şeyler için hepsine ayrı ayrı videolar yapacağım. Şimdi burada topluca özetlemeye çalıştım. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz veya siz görüşlerinizi yoruma yazabilirsiniz. İşte bu kadar bekliyor muydunuz veya bunu izledikten sonra neler hissettiniz, onları yorumlara yazabilirsiniz. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.